İyi akşamlar değerli izleyiciler. Ben Merve İlhan, bir Haberin Penceresi programıyla daha karşınızdayız. Evet, biliyorsunuz ki artık yerel seçim startı başladı. Siyasiler yavaş yavaş sahaya iniyorlar ve bu noktada biz de programlarımızda yine siyasileri ağırlamaya devam ediyoruz. Bugün programımızın ilk bölümünde İYİ Parti İlkadım İlçe Başkanı ve İlkadım Belediye Başkan Aday Adayı Burcu Işıtan Satar'ı ağırlıyoruz. Efendim hoş geldiniz.
Teşekkür ederim Merve Hanım. Sağ olun.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Evet, dediğim gibi artık saha ısınmaya başladı.
Evet.
Siz de bu noktada geçtiğimiz günlerde İlkadım Belediyesi için aday adaylığınızı açıkladınız.
Belediye Başkan aday adaylığımı açıkladım.
Peki nasıl karar verdiniz aday adayı olmaya? İlk başta bu soruyla başlayalım.
Evet. Yani biliyorsunuz ben 5 yıl aşkın süredir zaten burada aktif siyasetin içerisindeyim partimde. Biraz da yaşadığımız süreç bizi bu noktaya itti diyelim. Burası Atatürk'ün şehri, kurtuluş meselesinin yakıldığı şehir. Burası çok daha güzel bir yönetimi hak ediyor. Hem İlkadım bazında hem Samsun bazında diyorum. Siyasette de bir sıkışmışlık var. Farklı yüzlerin, dinamik, vizyoner yüzlerin bence sahada olması gerekiyor. Kesinlikle geri çekilmemesi gerekiyor. Biz de farkımızı ortaya koyacağız açıkça söylemek gerekirse. Bir de dediğim gibi biz siyasette nezaketi getireceğiz.
Hı hı. Aslına bakarsınız İlkadım'da resmi olarak ilk adaya, evet, tüm partiler arasında ilk defa sizsiniz.
Aday adaylığını açıklayan benim. Evet. Evet. Evet.
Peki bu noktada da biliyoruz ki partimizin mevcut belediye başkanı var. Sayın Necattin Bey bu noktada mevcut belediye başkanınız.
Hı hı.
Peki aday olmayacağı için mi aday adayı oldunuz? Yoksa yani nasıl bir hamle olacak bu noktada?
Anladım. Şöyle, Necattin Bey'in, yani mevcut başkanın aslında şu an itibariyle bir hani adaylığı şeyi yok. Yani bir adını koymuş bir durum yok. Bizde de süreç zaten yeni başladı.
Hı hı.
Kasım 20 itibariyle adayların aday adaylık süreci başlayacak. Başvuruları başlayacak, resmi başvurular. O noktada hani süreç nasıl olur bilmiyorum ama şu ana kadar mevcut resmi başvurusu yok mevcut başkanın.
Hı hı. Hı hı. Herhangi bir görüşme de sağlanmadı.
Hayır, hayır, hayır.
Hı hı.
Mevcut başkanın böyle bir şey yok.
Evet. Peki <clears throat> dediğiniz gibi bu noktada çıktınız yola ve ittifaksız bir yolculuğa çıkıyorsunuz aslına bakarsanız.
Evet. Hı hı.
Bunu Sayın Genel Başkan Meral Akşener de söyledi. Henüz bir ittifak yok. Peki ileride bir işbirliği olursa nasıl bir yol izlemeyi düşünüyorsunuz? Bunu hiç düşündünüz mü?
Yani şöyle, o genel merkezin takdirinde biliyorsunuz işbirliği durumu.
Hı hı.
Onu onlar ilerleyen süreçte değerlendirecektir ama biz kendimiz hani İlkadım bazında bakarsak biz herkesin oyuna talibiz. Ben aday adaylık açıklamamda da söyledim.
Hı hı.
Biz burada İlkadım İttifakı kuracağız. Yani hem partimize gönül verenler, hem teşkilatlarımız, hem de İlkadım için gerçek manada bir şey yapmak isteyen bütün vatandaşlarımızla birlikte bir İlkadım İttifakı kurup burada çalışmaya başlayacağız. Biz burada herkesin oyuna talibiz. Birlikte yöneteceğiz belediyeyi.
Peki nasıl bir İlkadım hayal ediyorsunuz?
İlk adımda daha vizyoner bir yönetim olması gerekiyor. Ekip ruhundan anlayan bir yönetim olması gerekiyor. Burada biliyorsunuz yani siz de kamuoyu araştırması yapıyorsunuz ve İlkadım devasa bir bütçeye sahip. Yani böyle, <clears throat> evet.
Hatta çok özür dilerim, sözünüzü kestim. Dün de mecliste bütçeler onaylandı ve İlkadım 17 ilçenin arasında, büyük şehirden sonra 17 ilçenin arasında en fazla bütçeden pay alan belediye olarak karşımıza çıktı.
Evet. Evet.
Bunu da gördük dün mecliste.
Yani bu kadar bütçeye sahip bir belediyede bu kadar atıl kalınmaması gerekiyor. Yani sadece şimdi seçim başlamıyorum. Yani uzun süredir her gelen yönetimde böyle bir sıkıntı var, bir sıkışmışlık var. Bir kere belediye başkanlarının aday olacak arkadaşlarınla risk alabilecek vizyona sahip olması gerekiyor. Kesinlikle. Eleştiriye de açık olmanız lazım, yeni projelere de açık olmanız lazım. Hep denenmişler üzerinden gitmemelisiniz. Aynı zamanda İmza projelerinizin de olması lazım. İmza projeleri için de iyi bir ekibinizin olması lazım. Gerçekten verdiğiniz vaat demeyelim buna ya. Yapmak istediğiniz şeylerin hayallerin ötesine geçmeniz lazım ve bunu altını doldurmanız lazım. Ben dedim ki konuşmamda ki buna kesinlikle arkasındayım. Mış gibi yapmayacağız. Bir sorunun temeline ineceğiz ve sorunu gerçek manada çözeceğiz. Ve buna inanıyoruz. Güzel de bir ekibimiz var. Eğer adı konulursa da böyle somut projelerle sahaya hemen ineceğiz. Hemen çalışmaya başlayacağız.
Yani İlkadım'da yaşayan bir vatandaş olarak da söylemek isterim ki İlkadım daha iyi yerlerde olmalı.
Evet. Kesinlikle.
Bir kentsel dönüşüm problemi de var aynı zamanda.
Müthiş bir sıkıntı var.
Peki bu konuda ne düşünüyorsunuz? Özellikle son zamanlarda çok fazla gündeme geliyor.
Kentsel, evet.
Kökçeoğlu, Hastanebaşı mahalleleri.
Zeytinlik, Anadolu Mahallesi.
Evet, o kısımlarda ciddi sorunlar var.
O mahalleler merkez nüfusun büyük bir çoğunluğunu barındıran mahallelerdi. Hatta dün bir haber yaptınız. O mahallelerde hala doğalgaz sıkıntısı da var.
Evet.
Yani muhtarlarımızla uzun süredir iletişim halindeyiz.
Evet.
Yani 61 mahalle muhtarımızla da. Ama dediğiniz gibi o yukarı mahalleler 357 bin nüfusa sahip İlkadım. Büyük bir çoğunluğu da yukarı dediğimiz kesimde oturuyorlar. İşte Zeytinlik, Kökçeoğlu, Kadifekale, Anadolu Mahallesi, Unkapanı. Orada kentsel dönüşüm sıkıntısı var mı? Var. Senelerdir de bu kronikleşmiş durumda. Her dönem geliniyor, vaatlerde bulunuyor. Bu iktidar partisi de geliyor, bakanlar geliyor. Biz bu sorunu çözeceğiz diyorlar. Çözmek mahiyetinde bir şey yapılıyor mu? Yok. Yani onların dediği şu ya, biz bu vaatleri verelim, zaten ilerleyen süreçte bu unutulur, başka sıkıntılar gündeme gelir diye. Ama orada yaşayan vatandaş fiilen bunu yaşadığı için unutması mümkün değil. Yani şimdi 2023 yılında tamam kentsel dönüşüm sıkıntısı var. Ama aynı zamanda bu mahallelerin doğalgaz sıkıntısı da var.
Dün hatta kesinlikle
Artık isyan modunda ki haklı olarak odunla kömürle uğraşıyorlar ve nüfusun yüksek bir kesimi de belirli bir yaşın üstündeki vatandaşlar çok zorlandıklarını söylüyorlar.
dün yani siz haberde de belirtmişsiniz ki biz de olaya acayip vakıfız.
Evet,
Bir vatandaşımız demiş ki ya ben acaba ömür vakıf edecek mi, yetecek mi doğalgazı görmeye diye.
evet, evet.
Ne kadar acı bir durum aslında bu.
Hı hı, hı hı,
Yani hayatı kolaylaştırılacak bir şey varken, bu kadar da oraya yaklaşmışken bu hizmeti verebilmeniz lazım.
hı hı.
Yani bu süreçte hala bu hizmeti veremiyorsanız o zaman müthiş bir eksiklik var anlamındadır.
Hı hı. Az önceki günlerde de hatta dün geldiniz, Ankara'daydınız.
Evet, evet.
Görüşmeler gerçekleştirdiniz. Kimlerle görüştünüz? Zannediyorum ki bu yerel seçimlerle alakalı görüşmeler yaptınız.
Doğru, aynen öyle. Güzel güzel görüşmeler yaptık.
Hı hı.
Buğra Başkanımızla görüştük, Teşkilat Başkanımızla, Oktay Başkan'la görüştük, Ayfer Başkanımızla görüştük yine.
Hı hı. Hı hı. Bir yol haritası çizildi anladığım kadarıyla.
Aynen. İlk adımda neler yapabiliriz? Sahada oyumuzu bir nebze daha artırabilmek için ya da projeler bazında neler yapılabilir? Onların görüşmelerini yaptık.
Hı hı.
Çok da güzel iletişim sağladık. Şöyle, onların bize kattığı çok şeyler oldu. Biz de kendi yol haritamızdan bahsettik onlara.
Hı hı.
Sağ olsunlar. Çok güzel karşıladılar.
Hı hı.
Güzel haberlerle de döndük. Öyle diyeyim.
Peki İlkadım'ın şunu sormak istiyorum. Çok büyük bir ilçe.
Evet.
Sizce en büyük problemi ne?
Altyapı, kentsel dönüşüm.
Hı hı.
Kadınlar açısından bakarsam, yani ben o konuda çok hassasım. Kadın istihdamına da önem veren biriyim açıkça söylemek gerekirse.
Hı hı.
Yani şöyle diyeyim, bir konunun bir tık dışında ama Türkiye'de belki seçme seçilme hakkını ya da dünyada en erken alan ülke biziz.
Hı hı.
Ama kadınların yönetim durumundaki skalasına bakınca belki de en az yer verilen ülkelerden biri biziz. Bu noktada 62.
Hı hı.
sıradayız galiba, bir yerde izlemiştim.
Hı hı.
Şimdi kadın istihdamına önem verdiğim için orada bir kreş meselesi devreye giriyor. Biz şimdi sizinle de rahatça konuşuyorum.
Hı hı. Evet.
Yani benim de evlatlarım var.
Hı hı.
Çocuklarımız bizim canımızın parçası. Yani onları bir yere emanet ederken de aklınızın aslında hiç orada kalmaması gerekir ama gelinen koşullarda baktığınızda maliyetler çok yüksek.
Evet.
Bu sefer bakıyorsunuz aldığınız maaşla o evlatlarınızı rahat koşullarda teslim edebileceğiniz kurumların maliyetlerine baktığınız zaman onların altında eziliyorsunuz ve diyorsunuz ki o zaman ben en iyisi evlatlarıma evimde bakayım. Yani bu sefer iş hayatından geride kalmak zorunda kalıyorsunuz ya da sosyal hayatınızdan, sadece iş olarak demeyelim, sosyal hayatınızdan da geri kalıyorsunuz. O yüzden bir kreş sorunu var mı? Var.
Hı hı.
Evet. Kentsel dönüşüm sorunu var mı? Kesinlikle var. Burada büyükşehire de çok büyük görev düşüyor. Açıkça hatta birincil görev büyükşehire düşüyor.
Hı hı. Tabii kentsel dönüşüm olunca evet.
Yani <clears throat> evet, altyapı sıkıntısında da aynı sıkıntı var.
Hı hı.
Biliyorsunuz yani hepimiz Samsun'un vatandaşıyız, evladıyız. Yağmur yağdığı zaman önce hepimizin aklına nerede olursak olalım, yani kafamıza acaba evimde bir sıkıntı oldu mu ya da işte aile bireylerimde bir sıkıntı oldu mu? En son süreçte de diyorsunuz ki ya malıma bir zarar geldi mi?
Yani verilen hizmet tatmin ediyor mu? Kesinlikle hayır. Eldeki imkanlar yeterli mi? Kesinlikle eldeki imkanlar var ama yeterli düzeyde kullanılıyor mu? Kesinlikle kullanılmıyor. Bir de bir sıkıntı var. Evet, madde bağımlılığı. Yani bu da İlkadım'ın kanayan yaralarından biri. Yine her dönem gelinip onda da müthiş vaatler veriliyor ama şöyle düşünün. İlkadım'da, Samsun'da çok büyük bir genç nüfus var ve potansiyel var. Yani bu o kronik sorunun çözülmesi lazım. Samsunspor gibi bir markanız var. Üniversiteleriniz var. Samsun müthiş bir şehir, sahil kentiyle de.
Kesinlikle.
Hepsini böyle aslında ortak akılla bir araya getirip o sorun çözülebilir. Gençlere de istihdam da sağlanarak o sorun çözülebileceğine inanıyorum.
Muhtarımızdan biri, ya Hastanebaşı muhtarı ya Kökçeoğlu Mahallesi muhtarı, ikisinden biri.
Evet, Kemal
Şu anda yanlış hatırlamayayım. Bir sözü olmuştu. Hala o söz aklımda. Geçtiğimiz günlerde Kanal S'de de Gürkan Sarıkaya'nın sunduğu Günaydın Samsun programında konuk olmuştu. Eğer ki kentsel dönüşüm problemi çözülürse uyuşturucu problemi de büyük bir ihtimal, yani çok büyük bir oranda çözülür demişti.
çözülür.
Siz nasıl bakıyorsunuz bu duruma?
Ben Kökçeoğlu muhtarımıza görüştüm. Hatta Yeni Doğan Yaşar mahallelerinde de şöyle onlarla görüştüğümüzde birçok muhtarımıza görüştük de yani en keskin aklımda kalanlardı.
Hı hı. Hı hı.
Neden? Çünkü sorunun çözümü kolaydı. Yeni Doğan Mahalle muhtarımız dedi ki yan tarafımızda bir saha var, atıl duruyor. Bir de park var. Hani park eğer yenilenebilirse, sahaya da gerekli ödeneği alabilirsek dedi. O sahada revizyona gideceğiz, gençleri spora yönlendirebiliriz. Bakın çözüm ne kadar kolay aslında.
Hı hı. Hı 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 hı.
Hani buradaki o gençlerin hem toplanmasını ya da o kolay yola, bu maddeye yönelmesini engelleyebiliriz dedi yani. Kökçeoğlu'nda aslında böyle bir şey yapmışlar. O yeterli mi?
Hı hı.
Öylesine bir mahalle için kesinlikle yeterli değil.
Hı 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 hı.
Mesela Unkapanı Mahallesi'nde de şöyle bir şey oldu. Tabii onlar Kökçeoğlu'yla yan yana olduğu için aslında o park hem Unkapanı kullanımında hem Kökçeoğlu'nun. Yağmur yağmış, park yarıya kadar su dolmuştu. Küçücük çocuklar içerisinde, ben üzüldüm, duygulandım. Yani küçük çocuklar içeride onlar havuz gibi düşünüp oyun oynuyorlar. Hemen bak mikrop yayılabilir, hasta olabilirler. Yani hemen orayı çözüm üretmeniz lazım gelip böyle.
Hı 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 hı.
Orayı itfaiyeye gönderin ya da belediyenin araçları varsa hemen o tahliyeyi sağlayın oradan.
Hı hı.
Çocuklar için oyun alanını yaratın. Niye?
Hı hı.
Çocuklar böyle bir afet oluştuğu için evlerindeler. Yani anneler ne yapacaklar?
Hı hı.
Mecbur. Çocuk da böyle dışarı çıkmak istiyor. Müdahale de edemiyorlar.
Hı hı.
Yani kaygı içerisinde olmamaları lazım.
Hı hı.
Biraz da az önce de söylediğiniz biraz kreş konusunu da açmak isterim.
Evet.
Çok önemsediğinizi söylediniz. Zaten İlkadım genelde insanların çalışmak için bulunduğu bir ilçe haline geldi ne yazık ki.
Geldiği bir yer, evet, evet.
Çünkü genel olarak gelir grubu da düştü. Ya ben öyle düşünüyorum açıkçası.
Hı hı.
Tabii ki güzel elit mahalleler yine var ama dediğimiz gibi bu kentsel dönüşümle birlikte bu mahalleleri çok daha iyi konuma getirip ilk adımı çok iyi noktalara taşınabilir.
Evet. Bakın hastane başı, sözünüzü kesmem ama Unkapanı'nda biz gezerken dediler ki oradaki esnaflar nasıl işleriniz diye.
Evet, estağfurullah. Hı hı. Hı hı.
Önce şunu söyleyeyim. İlkadım merkez nokta. Hepimiz doğum günü aslında ilk adımlıyız. Sonrasında Atakum, işte Canik'teki o yukarıdaki yerleşkeler başlıyor.
Hı hı.
Yani dediğiniz gibi sonrasında oralarda yerleşim başlıyor ama iş için siz illaki ilk adıma geliyorsunuz.
Hı hı. Evet, evet.
Herkesin iş yeri ilk adımda. Şimdi burada, resmi kurumlar burada.
Kamu binaları burada. Hı hı. Evet.
Hastane başı ve Unkapanı'nda gezerken esnaf kardeşlerimize dedim ki ya nasıl gidiyor? Kötü. Niye? Burada kentsel dönüşüm olmadığı için vatandaş burada yaşamak istemiyor dedi. Binalarda eksik olduğu için buradan taşınmak istiyorlar. Yani sıkıntı yaşamamak için tabii ki sıkıntı yaşamak için Selahiye de mesela öyle.
Bir de bir deprem gerçeği var tabii ki. Hı hı.
Çok yokuş orası.
Hı hı.
Ve buradan taşınmak istiyorlar dedi. Ondan dolayı dedi buradaki vatandaş taşınıyor.
Hı hı.
Bir tık hani biliyorsunuz dışarıdan da göç alan, dışarıdan dedim artık Suriyeliler de demografik yapıda bir tık bozulduğu için buradaki kira oranları da işte Atakum olsun, Canik olsun ve işte diğer ilçelerimize göre biraz daha ucuz olduğu için yukarı bölgelerde orayı tercih ediyorlar dedi. Kültürel yapı da bozuluyor mu? Bozuluyor orada.
Hı hı.
Buradaki aslında özü gönü buralı ilk adımlı olan vatandaş mecbur taşınmak zorunda kalıyor. Çocuğun eğitimi için, daha iyi bir şartta, daha bir ev ortamında yaşamak için temelinde kentsel dönüşüm sıkıntısı var. Esnaf da bu sefer dükkanını kapatıyor. Başka bir ticaret alanına giriyor.
Market olmadığını söylüyorlar bazı bölgelerde, özellikle o doğal gazın olmadığı bölgelerde marketlerin bile olmadığı söyleniyor.
Markette sirkülasyon bitiyor. Evet. Evet. Hı hı.
Hani esnafın oradan işte başka yere taşıdığını söylüyor iş yerlerini.
Evet.
Ha, gerçekten kötü oradaki durum.
Ya alım gücü yüksek olan halk oradan da taşındıktan sonra bir de eş dost akrabalık burada komşuluk hukuku çok fazla önemli.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Sizin şimdi eşiniz, dostunuz, oradaki tanışlarınız da aileler taşındıktan sonra zaten yabancı uyruklu vatandaşlarımız da vatandaşlar da işte buraya taşındıktan sonra yani o vatandaşımız diyor ki gelir düzeyine bakıyor, gelen yapıya bakıyor.
Hı hı.
O da ailesini oradan taşımak istiyor açıkça söylemek gerekirse.
Hı hı. Peki bundan sonra nasıl bir yol haritası çizeceksiniz kendinize? Sahaya çıkmaya başladınız mı?
Ben hep sahadaydım.
<laughs>
<laughs> Hep sahadaydık biz zaten.
Evet, hep sahadaydınız. Ama şimdi bir yerel seçim atmosferi dedikleri şey var ya, o sıcaklık, o saha sıcaklığı.
Evet, hiç geri çekmedik. Evet, evet.
Ekibinizle bir yol haritası çizdiniz mi?
Tabii.
Neler yapacaksınız?
Kocaman bir ailemiz var bizim.
Hı hı.
Biz zaten hep sahadaydık, hiç ara vermedik.
Hı hı.
Sadece aday adaylığımızı açıkladık.
Hı hı.
İlk de biz açıkladık.
Evet.
Herkese belki bu süreç çok uzun gelebilir. Bana göre kesinlikle daha öncesinde iki dönem genel seçim, bir kere yerel seçim atlatmış biri olarak biliyorum. Deneyimliyim de yani. İlkadım Belediyesi'nin kazanmasında en büyük artı bizdedir.
Hı hı.
Yani teşkilatlarımızındır.
O konuda mütevazı olamayacağız diyorsunuz.
Olmayacağız. Tabii vatandaşlarımızla teveccühüyle İlkadım Belediyesi kazandık.
Hı hı.
Biz nasıl bir seçim sürecinin bizi beklediğini bildiğimiz için sahada da aktiftik.
Hı hı.
Daha da hızlanıyoruz şimdi. Daha da hızlı bir şekilde çalışmalara devam ediyoruz.
Hı hı. Hı hı. Ne yapacaksınız peki?
Yarın mesela bir kadın buluşmamız var bizim.
Hı hı.
Kadın esnaflarımızla Saathane çevresinde böyle bir 40-50 esnafımızla bir araya geleceğiz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Onların sıkıntıları, neler yapılabileceğine ilişkin. Biz interaktif olacağız.
Hı hı.
Çok kolay ulaşılabilir biri olacağım.
Hı hı.
İnteraktif çalışacağız. Yani herkesin düşüncesine önem vereceğiz.
Hı hı. Hı hı.
Hemen o noktada müdahale edip çözüm odaklı gideceğiz.
Hı hı.
Ve o gün mesela yarın notlarımızı da alacağız. Eksik gördükleri hususlar varsa, yine bu süreçte yardımcı olabileceğimiz şeyler varsa yardım etmeye de çalışacağız.
Hı hı. Seçim takviminiz de açıklandı bu arada.
Evet.
O konu hakkında da evet, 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 aday adaylık.
Aday adaylık başvuruları sürecine ilişkin diyorsunuz değil mi? Hı
Burada da hem 20 Kasım'da başlayacak, 22 Aralık'a kadar devam edecek.
20 Kasım. Da bitecek. Evet.
Bu süre içinde Büyükşehir ve İlçe Belediye Başkanı, İl Genel Meclisi ve Belediye Meclis Üyesi aday adayları öncelikle İYİ Parti'nin internet sitesinden elektronik başvuru yapacak.
Evet.
Başvuru formu ve istenen diğer belgeler aday adayının seçim bölgesindeki il ya da ilçe başkanlığına teslim edilecek.
Evet.
Var mı çok başvuru?
Tabii tabii. Yani tabii ki. Şimdi o süreci bekleyen çok fazla insan var.
Hı? Aynı zamanda ilçe başkanısınız ya, hemen o soru geldi aklıma.
Evet. İlçe başkanlığında işte bir arkadaşımız, yönetimden bir arkadaşımıza tevdi edeceğiz.
Hı hı. Hı hı.
İnşallah ona bırakacağız. Daha rahat çalışabilmek için, sahada daha rahat hareket edebilmek için de böyle.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Çünkü şöyle hem ilçe başkanlığı hem belediye başkanı aday adaylığında bir tarafa kanalize olamıyorsunuz.
Hı hı. Evet.
Yani o dönemde de gerçekten bu yükün altından kalkabilecek değerli biri yönetimden arkadaşlarımız seçecek.
Kadın mı olacak yine?
O yönetimimizin takdirine yönetimimiz seçecek.
<laughs>
Yani biz de ona ne gerekiyorsa destek manasında elimizden gelen her şeyi yapacağız yani.
Hı hı. Bu arada şunu da sormak isterim. Meclis üyeleri de çok önemli ki halkın hakkını mecliste savunacak
Hı hı. Kesinlikle. Evet. Evet.
O konuda nasıl bir yol izleyeceksiniz?
Vatandaşımız bazen meclis üyeleri deyince hani ne anlama geldiğinde böyle bir duraksıyor. Meclis üyeliği şu, yani yukarıda bir milletvekilliği var ve aşağıda da belediye meclis üyeleri var.
Hı hı. Hı hı.
Biz aslında hepimiz bir kamu görevlisiyiz.
Hı hı.
Kamunun yararına hareket etmemiz gerekiyor. Kamu hizmetini öncelikli tutmamız gerekiyor. Meclise de bu konuda başkana düştüğü kadar meclise de bu konuda müthiş yük düşüyor.
Kesinlikle.
Yani orada herkes kişisel ihtiraslarını kenara bırakacak.
Evet.
Parti ayrımı yapmaksızın ilk adıma hizmet etmek için çalışacak.
Evet.
Herkes gerçekten verimli bir proje varsa desteğini verecek.
Hı hı.
Ya da ilk adım için yapılması gerekecek bir şey varsa ortak akıl şeklinde hareket edilecek orada.
Yani açıkçası şöyle, meclis üyelerini biz de önemsiyoruz. Hala sesini duymadığımız meclis üyeleri var.
Şeyleri var. Evet.
En azından dediğiniz gibi ortak akıl çok önemli. Çünkü Samsun'u hepimiz çok seviyoruz, çok önemsiyoruz ve çok daha iyi yerlerde olması gerektiğini düşünüyoruz.
Kesinlikle.
Bu parti meselesi değil, bu kişisel olarak bir vatandaş olarak düşüncem bu.
Evet.
Bu noktada da meclis üyeleri gerçekten önlerine gelen tüm her şeyi en ince ayrıntısına kadar inceleyip doğru, bu şehir için doğru olan karar hangisi ise ortak akıl çerçevesinde vermesi gerekli diye düşünüyorum.
Ne kadar değerlendirmesi gerekiyor. Evet. Kesinlikle.
Parti ayrımı yapmadan. Gerekirse evet, buyurun.
Onun altına o sesi çiziyorum. Yani dediğiniz doğru. Onun altına o sesi çiziyorum.
Hı hı.
Çok doğru yani.
Hı hı. Gerekirse aynı masa etrafında toplanıp tartışıp bir orta yol bulunması gerektiğini düşünüyorum bazı konularda. Çünkü biz de görüyoruz ki tıkanıyor bazı noktalarda mecliste.
Yani diyorum ki orada kişisel ihtiras ya da parti ayrımı yaparsanız, yani hizmet yaptırmak istemezseniz orada şey tıkıyorsunuz zaten.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. İnanın yani ben de muhabirlik döneminde çok fazla meclisi takip ettim. Telefonuyla oyun oynayanlar, <laughs> uyuyanlar, bunlara çok şahit oldum.
Aynen. Yani bu,
Bence bir meclis üyesi o şekilde temsil etmemesi gerekiyor.
evet.
Çünkü vatandaşı, partisini orada temsil ediyor. Olmaması gerektiğini düşünüyorum ben.
Kesinlikle haklısınız. Ya yani şöyle, hatta meclis arkadaşlar aday olan, aday adayı olacak ya da o süreçte bunu düşünen arkadaşların hepsinin onlar da projelerin olması lazım.
<laughs> Doğru.
Onların da artı, ya herkes çünkü kendi mahallesinden aday aslında.
Hatta sahada daha fazla görmeliyiz.
Kesinlikle. Yani ben o dönemde mesela bütün meclis üyesi arkadaşlarımıza sahada interaktif olarak böyle gezdik. Vatandaşlarımızın sıkıntılarını dinledik. Sadece dinlemek değil, aynı zamanda çözüm ürettik.
Hı hı.
Yani ve şu çok şöyle, meydanda biz bir program yaptık. O zaman da Otopark yapımına ilişkin, inşaata ilişkin bir sıkıntı vardı.
Hı hı.
Esnafımız orada şeyden çok sıkıntılıydı. Toz, önünün kapanması, aynen.
Ana kentin yıkım esnasında evet.
Toz, önünün kapanması müthiş bir sıkıntıydı.
Evet. Bayağı sıkıntı yaşadılar.
Vatandaşların da bir de o alana ulaşamaması onlara sıkıntı yaratıyordu.
Hı hı.
Şöyle, yani oraya ulaşamadığınız için o gün o yapacağınız işi erteliyorsunuz siz ve sonrasında başka bir yere yöneliyorsunuz.
Hı hı.
O da onun kazanç kaybına sebebiyet veriyor.
Hı hı.
Gezerken meclis üyesi arkadaşlarımız da vardı. Durumu anladık. Dedik ki biz bir temizlik ekibi göndertelim buraya.
Hı hı.
Ve yani bize düşen ne varsa da yardımcı olmaya çalışalım dedik.
Hı hı.
Yardımcı olduk ve onlar da şuna şaşırdı. Biz ilk defa bu kadar yani net çalışan birini gördük diye. Ben dedim ki siz söyleyin, neler istediğinizi söyleyin. Ben çözüm odaklıyımdır.
Hı hı.
Yani bir de tez canlıyımdır. Yani hemen öğrenmek isterim, hemen müdahale etmek isterim.
Hı hı. Hı hı.
Yardım sağ olun dedi, teşekkür ederiz. Hatta bir vatandaşımız o kadar kolay ki sıkıntısı. Lambası yanmıyor. Lambam yansa dedi. Mecidiye'de bir esnafımızdı. Lambam yanması, sokak lambası bu kadar ya.
Sokak lambası.
O sokak lambasının yanıp sönmesi öndeki tezgahın görünümünü azaltıyor dedi. Ya ne kadar kolay bir çözüm aslında. Yani yönlendirdik. Biz yardımcı olduk. Biz müdahale ettik orada.
Hı hı.
Hemen sıkıntısını giderdik.
Evet, ama şu konuda kesinlikle şu anda düşündükçe aklıma geliyor. Meclis üyeleri daha fazla sahada olmalı.
Kesinlikle ya.
Vatandaşa kendini tanıtmalı. Çünkü vatandaş da meclis üyesinin ne olduğunu bilmiyor. Az önce siz de söylediniz.
Hı hı.
Çok fazla vakıf değil o meclisteki durumlara.
Evet.
En azından anlatılabilir, konuşulabilir. Çünkü vatandaş sahada olanı seviyor.
Kesinlikle.
Sahada taleplerinin, sorunlarının dinlenmesini çok önemsiyor. Hangi partiden olursa olsun. Çünkü içini dökerek rahatlıyor ve bir muhatap bulması en azından bir umut aşılıyor vatandaşa.
Ya meclis üyeleri zaten başkanla, yani başkan seçiliyor ve meclis üyeleri de onunla beraber gelmiyor.
Hı hı.
Meclis üyelerine ayrı oy veriyorsunuz. Meclis üyeleri de o oya talip zaten.
Evet, evet. Evet, evet.
Madem oya talipseniz iddianızı ortaya koyacaksınız siz.
Hı hı.
Geliyorsunuz diyorsunuz ki ben mesela Kadifekale'de inanılmaz bir nüfusum var. Ve ben işte meclis üyesi adayım. Kadifekale'nin sorunlarına vakıf olman lazım. Hepsiyle iletişim kurmuş olman lazım. Bir laf vardı, sıkmadığınız yer sizin değildir diye.
Hı hı.
Yani ona ulaşamadıysanız bitti. Siz oradan adaysanız gerçekten o Kadifekale için, yani o mahallede işte oralarda hangi arkadaşlar aday olacaksa, işte Çiftlik olsun, 19 Mayıs Mahallesi olsun, nereden aday olacaksanız olun, oraya vakıf olacaksınız. O vatandaşlar sizi sevecek ve iddialı olacaksınız.
Evet. Var mı eklemek istediğiniz, söylemek istediğiniz?
Öyle mi? Program herhalde aktı, su gibi aktı diyeyim size bizim için.
<laughs> Evet, evet, aynen öyle.
Çok teşekkür ederim ben.
Hı hı.
Yine bu aday adaylığımız, yani adaylık sürecimize de Allah nasip ederse görüşmek dileğiyle inşallah.
Hı hı. Teşekkürler konuğumuz oldunuz. Bugün bizleri kırmadınız.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet değerli izleyiciler, kısa bir aradan sonra CHP İlkadım İlçe Başkanı Metin Telatar bizlerle olacak. Ekranlarınızın başından ayrılmayın.